Bugün masaya yatırdığımız kaynak Özge Yücesoy'un Gotik Edebiyat ve Türk Romanındaki Örnekleri tezi. Biliyorsunuz Batı'da 18. yüzyılda çıkıyor bu tür. İşte şatolar, hayaletler, vampirler falan.
Evet, okuyucuyu ürpertme amacı güden bir tür.
Aynen ama bizde sanki epey bir gecikmeyle ve biraz farklı bir şekilde ortaya çıkmış gibi. Niye acaba? Hadi bu konuyu biraz deşelim.
Gerçekten de ilginç bir gecikme var, evet. Batı'da hani aydınlanmanın o katı akılcılığına bir tepki gibi doğarken bizdeki durum biraz farklı.
Toplumsal yapı, kültürel zemin falan.
Tabii, tabii. Bu incelemede de zaten hem bu gecikmenin nedenlerine bakacağız hem de sonraki canlanmaya, özellikle de 1980 sonrası döneme odaklanacağız.
Peki, teze göre, tamam bizim halk anlatılarımızda korku figürleri var, işte cinler, periler.
Var, evet, bolca var.
Ama bunları edebi bir tür olarak, yani gotik amaçla kullanmak, o bayağı geç değil mi? Neredeyse 200 yıl falan sonra.
Aynen öyle. 200 yıl kadar bir fark var. Bunun birkaç temel nedeni sıralanıyor tezde. Mesela dini altyapı farkları.
Nasıl yani?
Şöyle ki, Hristiyanlıktaki o ilk günah meselesi, şeytanın rolü falan, bu Batı Gotiğinin ihtiyaç duyduğu o içsel karanlığa, çatışmaya daha uygun bir zemin hazırlamış olabilir.
Anladım. Bizde durum farklı.
Evet, bizde bir de şey var, hani Batı'daki gibi keskin bir aydınlanma karşıtlığı yaşanmıyor. Tam tersine Tanzimat'la birlikte edebiyatta ne ön plana çıkıyor?
Toplumu eğitmek, gerçekçilik.
Aynen, akılcılık, pozitivizm. Edebiyatın böyle bir misyonu var. Haliyle Gotik'in o akıl dışı, korku odaklı yapısı biraz geri planda kalıyor sanki.
Yani öncelik başka yerde. Peki bu gecikmeli başlangıçta kim var? Hüseyin Rahmi Gürpınar geliyor hemen akla sanırım.
Evet, Gürpınar çok önemli bir figür. Gulyabani, Cadı gibi eserleri inceleniyor tezde. Ama kritik bir nokta var.
Nedir o?
Gürpınar bu gotik unsurları, Gulyabani'yi, Cadı'yı falan genellikle ne yapıyor sonunda?
Mantıkla açıklıyor. Batıl inançları eleştiriyor aslında.
İşte bu. Amacı saf korku yaratmak değil. Tam tersine cehaletle, batıl inançlarla alay ediyor ve eleştiriyor. Yani gotik öğeleri kullanarak okuru rasyonelliğe çekmeye çalışıyor bir nevi.
Ne kadar ilginç, korku öğesini alıp eğitici bir şeye dönüştürüyor aslında. Peki ya tam tersi? Yani batıdaki gibi daha saf korku, doğaüstü öğeleri alan uyarlamalar falan oldu mu o dönemde?
Olmaz mı? Hem de çok çarpıcı bir örnek var. Ali Rıza Seyfi'nin Drakula İstanbul'da romanı.
Aa evet, biliyorum onu. Bram Stoker'ın Drakula'sının bir uyarlaması değil mi?
Evet, belirgin bir uyarlama. Ama işin ilginç yanı Seyfi'nin yaptığı kültürel adaptasyon. Çok zekice.
Mesela?
Mesela vampiri korkutan şey neydi orijinalinde? Haç. Seyfi bunu neyle değiştiriyor? Kur'an-ı Kerim'le.
Vay, bu müthiş bir yerleştirme gerçekten.
Kesinlikle. Metni bambaşka bir kültürel bağlama oturtuyor.
Bir de şey eklemiş, milliyetçi bir duyarlılık. Hani Türk kanı içmek isteyen vampire karşı bir mücadele vurgusu var. Bu da orijinalde olmayan bir katman.
Çok enteresan. Sonra bir zaman atlaması var galiba tezde. 1980'lere geliyoruz. Orada bir canlanma başlıyor deniyor. Neden 80'ler peki? Ne oldu da gotik birden ilgi çekmeye başladı?
Bunun hem sanatsal hem toplumsal nedenleri var deniyor. Sanatsal olarak artık o gerçekçi anlatımın sınırları biraz zorlanmaya başlıyor. Postmodernizm etkisi falan.
Farklı anlatım biçimleri, türler arası geçişler,
Aynen. Toplumsal olaraksa biliyorsunuz 80'ler çok çalkantılı bir dönem. 12 Eylül darbesi, yarattığı travma, baskı ortamı.
kentleşmenin hızlanması, yabancılaşma.
Evet, toplumsal korkular artıyor. Belki siyasi, belki kültürel endişeler. Hatta o dönem medyada satanizm falan gibi konuların sansasyonel şekilde yer bulması bile.
Anlıyorum. Yani ortam gotiğin beslenebileceği yeni korkularla, endişelerle doluyor. Peki bu dönemden kimler öne çıkıyor tezde? Nasıl yaklaşımlar var?
Birkaç farklı isim ve yaklaşım incelenmiş. Mesela Farah Yurdözü var. Yaşam bir korku filmidir de vampirizmi daha metaforik kullanıyor. Modern insanın yalnızlığı, sevgisizliği gibi.
Yani vampir burada daha çok bir sembol gibi.
Evet, hem kurban hem fail gibi karmaşık bir rolde. Sonra Elif Karakaş'ın eserlerinde reenkarnasyon teması öne çıkıyor. Geçmişin bugüne musallat olması fikri, bu da gotik bir atmosfer yaratıyor tabii.
Sadık Yemli'de var sanırım Muskayla.
Evet, Sadık Yemli daha yerel motiflere, kent ortamına, mesela bir apartmana odaklanıyor, gerçeklik algısını sorguluyor. Gördüğünüz gibi 80 sonrası yaklaşımlar hem çeşitleniyor hem de bazen daha sembolik bir yöne kayıyor.
Harika. Özetlersek, Türk edebiyatında gotik, Batı'dan epey farklı bir yol izlemiş. Önce Gürpınar'la böyle akılcı bir eleştiri aracı olmuş.
Hı hı.
Sonra Seyfi gibi isimlerle, yerli kodlarla yeniden yorumlanmış. 80'lerden sonra da toplumsal değişimler, yeni arayışlarla birlikte daha çeşitli, özgün biçimler kazanmış.
Kesinlikle kaynaklara baktığımızda gördüğümüz şey bu. Korku, doğaüstü bizim kültürümüzde hep var olan şeyler. Ama bunların gotik bir edebi tür olarak bilinçli bir şekilde kurgulanması bizdeki toplumsal, dini, sanatsal şartlar altında kendine özgü bir şekilde gelişmiş. Bu da Türk gotiğini hem ilginç hem de özgün kılıyor bence.
Peki sence günümüzde ne olacak? Yani bu dijital çağdayız artık. İnternet, sosyal medya, yapay zeka, bunların yarattığı yeni korkular var. İşte sürekli izlenme hissi, kimlik sorunları, siber tehditler.
Evet, bambaşka korkular bunlar.
Acaba bunlar Türk gotik edebiyatını nasıl etkileyecek, nasıl dönüştürecek? Belki de yeni canavarlarımız artık fiziksel değil, dijital ağlarda dolaşıyor, değil mi? İşte bu da üzerine biraz kafa yormaya değer bir soru bence.